Tamam.
Kaçar.
Yumruk at.
H S sesini duydun mu?
Ha. Ben tam video çekiyordum ama fazla gözükmedi.
Gözükürse at tamam mı bunu da?
Helal. Bomba geldi.
Ben iyi ki de kaçmışım ben yine.
Uf! Bir canlı S yedi.
Helalsin. Eray orada.
Helal. Koru beni.
Şurada Eray. Yere, yerde.
Tamam.
Uy, refleks. Mami beni koru.
Benim de canım az.
Geri kaç o zaman, geri kaç.
<laughs>
Geri kaç dedim ben. Bak ben, ben nasıl iki v bir atıyorum.
Oynayayım bir. At bakayım. <laughs> Çok güzeldi.
Nasıl iki v birdi ama. Mermim bitti oğlum, kırk mermim vardı. Görebiliyor musun aracı? Semilerle vs atıyoruz şu an.
Oğlum A V M almış lan bu cacı. Uf, çok güzel bir S yedi.
Helal.
Eyvallah. Vurarsın.
Anca A V M ile oynuyor bu da ya. Semi var ya, anca A V M ile oynuyor.
Uf, çok güzel S yedi, duydun mu?
Duydum. Ölmüyor çocuk.
Yumruk at. Bekle, Semih geliyor. Uf.
İkisi vurdun mu onu?
Ha.
Helalsin.
Sen de.
U M P ile oynuyor ya.
Hı.
İkisini aynı anda vuracağız, tamam mı?
Tavalayı tavalayak ikisini tavalayak.
Dur dur, canlarını azalıyor. Canım bir benim şu an, beni koru. Arkaladı.
Onu refleks.
Refleks video çekiyordun değil mi?
Evet.
Paylaş bunu.
Tamam. Oho, tam bir güzel bir refleksiz video çekti lan. Beni koru canım bir. Canım bir, koru beni. Helal. Sen de video çekiyor musun?
Refleks çekiyorum oğlum.
Ben video YouTube'a atacağım. Bu niye oyundan çıkmış?
Helalsin. Oyunda lan mami çıkasın, çıksana, senin yüzünden öldü.
Helal. Hı. Oğlum Semih arkalıyor, bir de füzyonla oynuyorlar. Bizokla.
Ölmüyor.
Bu Semih ne ya?
Koru beni.
Arkalayacak seni. Ben de öldüm.
Bizonla oynuyor bu ya. Lan Semih botu.
Lan Semih botu.
Anca bizonla mı oynarsın? Anca bizonla oynar.
Harbi ya. Gel biz de Groza'yla oynayalım lan inat. Ben Groza'yı aldım inat. Semih, Semih de.
Canı bir.
Tamam.
Tavaya gidiyorum ben. Ya canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Ama bizon var elinde. Dalamazsın. Alır seni.
Oh! Tava yedi. Oo, bu neymiş lan bu çocuk?
Canı bir mi?
Ha. Tava yedi.
Utanmaza bak. Bir de akreple oynuyor.
Utanmaz almaz o.
Ya canı bir Eray. Tavayla dal. Eray'ın canı bir tavayla dal. Hadi tek vuruşta ölür.
Oğlum ölmüyor lan bu. Bir de Scarlet almış. Salim Mati video çekiyor mu lan?
Uy, bir H S yemiş.
Video çekiyor muydu?
Çekiyordum.
Uy.
Göstereceğim sana.
Oh, göz vurdum.
Ya helalsin.
Eyvallah.
Oradan geliyor.
Akreple oynayacağım. Ya beni niye korumadın lan?
A V M ile vuruyordum o yüzden.
M dördün yok muydu?
Bizon var elinde, yüz vuruş anca vuruyor.
Mermisini yemin ya.
Hadi.
Of.
iki ve bir mi?
Ha, iki v bir. <laughs> Aldıkları sayıya bak, on yedi.
Eray'ın canı bir.
Seminki de. Oğlum bize oynuyor ya.
Eray'a tavayla dalayım mı?
Dal dal.
Şurada. <laughs> Mami arkasındayım, kovalıyorum onu. Dur dur sal.
Helal.
Tavaladı. Bir taraftan sıktı.
A V M aldı Semih. Koru beni.
Helalsin.
Sağ ol.
Soldan geliyor, senin soldan.
Biz onu alayım. Biz onu alayım.
Al güzel. Ölmüyor Eray.
Ya birisini ben de tavalayayım ya.
Tavalı tavayı elinde tut oğlum.
H S sesini iyi dinle.
Tamam. Hadi dinliyorum seni. Helal.
Tavaya geliyor, beni koru.
Korudum.
Helalsin. S S'yi duydun mu?
Tamam.
Bir canla.
<laughs> Ben de YouTube'a atacağım. Ağlasınlar.
Ben de on on beş tane video çıkarttım lan ben buradan.
Ben de. Uf, sprey yedi.
Onu nasıl şimdi?
Bu da sprey yesin. Onu satayım. İki tane sprey.
Helalsin.
Oh.
Semih'in bombası nerede?
<laughs>
H S yedi.
Yedi. Of. Canaz Eray'ın. Bekle tava.
Neyse sıkıntı yok. Canım azdı o yüzden ben doğdum.
Tamam. Korusaydın beni.
Canım azdı bana.
Tamam.
Ya canım az ya. Biz onunla oynuyor bu Semih ya.
Ağlıyor. Sağdan geliyor. Hadi iki v bir yapacaktım ama neyse.
Vurdum.
sekiz mermim kalmıştı zaten. Ama alırdım yine de. Tekliyle oynayacağım lan. Tekliyle vurdum he, tekliyle.
Helalsin.
Ha. <gasps> Hadi.
Video kaydını kapat. Depolama alanını çok.
Tamam.